Ben İbrahim AKGÜN. Yemek ve ürün fotoğrafçısıyım. MoodyFoodBaker projesi konsept olarak genelde karanlık, düşük ışıkların olduğu, kontrastların yaratıldığı ve sürekli tek kaynak ışık kullanılan bir disiplin. Bizim aslında sevdiğimiz bir disiplin. Bir taraf hep karanlık, orada bir derinlik var, orada bir bilinmezlik var belki. Kullandığımız malzemeler de biraz ona yakın. Genelde bohem bir tarz diyebiliriz ve karanlık bir tarz. Kendi kişisel zevklerimizi yansıtıyoruz. Kendi hobilerimiz bu fotoğraflara hayat veriyor diyebilirim. Zaman zaman ticari işlere dönüşüyor ama daha ziyade kendimizi tatmin etmek için çekiyoruz. Kullandığım gövde D850. Genel planlarda konudan çok uzaklaşmamak adına 50 mm kullanıyorum. Perspektif bozulmasın diye. Yakın plan çekimlerde 105 tercih ediyorum veya 85, duruma göre değişiyor. Derinlik, detay bu gibi durumlar için ideal 105-85. Bugün Z5'i test ettik. İlk izlenimlerim, kompakt bir makine, rahat bir kullanım sağlıyor. ISO performansı yüksek olmasından dolayı bizim yaptığımız düşük ışıktaki çekimlerde çok güzel sonuçlar verdi. Ben memnun kaldım. Gövdede bulunan titreşim engelleyici yine düşük ışıkta çekim yaptığımız için ciddi bir fark yarattı diğer modellere göre. Z objektiflerin keskinlik değerleri, sonuçları çok başarılı. FTZ adaptörü sayesinde diğer 105-85 objektifleri de rahatlıkla kullanabiliyorum. Onlarla da çalıştım. Gayet rahat kullanımlı, güzel bir alet bence.